Başkanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Dağcık'ı beğendiler mi?
Çok beğendim.
Doğru söylüyor.
Arkadaşlar beğendik mi?
Evet. Gidenlere sorarım, gittiğim zaman masalar uğrarım, hizmette kusur var mı? Çünkü bizim göz bebeğimiz orası.
Ben Adana Karakeçili Yörük Türkmen Derneği'nin genel başkanıyım. Döndük Kozan Belediye Başkanımıza büyük teşekkürler ediyoruz. Gerçekten yani kültüre, tarihe, insana değer veren bir üsluba yaklaştı başkanımız. Şimdi bugün gördüğümüz belediyenin çok özverili çalışması. Birinci bu. İkincisi gerçekten tarih kokan bir yani şehrimizdir. Her tarafı tarih, her tarafı dağ, her tarafı su. Böyle bir zenginlik, böyle bir kültürlük dünyanın hiçbir çok yerinde de yok. Tabiatı, coğrafyası yani insana böyle şevk veriyor, sevgi veriyor, saygı veriyor. Bu anlamda teşekkür ediyorum gerçekten başkanımıza.
Ben Adana Karakeçili Yörük Türkmen Kültür Derneği Başkanı Sündüz Çavdar. Şimdi o kadar çok güzel şeylere değinmiş ki başkanım burada. Sanki sihirli değnek değmiş gibi son yıllarda. Yani biz bunu başkanımın kendi yüzüne de söyledim ben. Dedim ben Kozan'da doğup büyüdüm ama her yıl kendini yeniliyor. Hem şehirleşiyoruz, betonlaşırken yeşilimiz de var. Birçok yerde yeşil alan kalmadı. Buna çok özen gösteriyor. Şimdi programımızda Atatürk Parkı da var. Mesela ben videolarını izledim. Çok güzel, cennet gibi görünüyor.